Ejdu billahi min şeydani Bismillahirrahmanirrahim. Ve ale selaseti lezine hulif. Hatta izadakat dakat aleyhimul azu bima ve dakat aleyhim enfusuhum ve zannu illa melce min Allah illa ileyh. Sümme tabi aleyhim liyetub. İnallahi huve tevvabur <laughs> Ya eyyühellezine aminu ve kunu meyaz sadıkıyınim. Ma kane li medineti ve men havlehu minel arabi e yetealefu ar rasulillahi ve la yergabu bi enfusihim an nefsi. Zalike bi ennehum la yusibuhum ve la nisabu ve la mahmesatun fi sebilillahi ve la yetaune mevtu'ayi yeğizul küffarem. Ve la yene alune min aduvin neylen illa kutibe <Sessizlik> lehum bihi amelun sali. <Sessizlik> İnna Allah la yudiru ed zalmusinın. Ve la yunfikune nefekaten sagayraten ve la kebiraten ve la yaktaunu vadiyen illa kutibe lahum liyezihumullahu ahsene ma kanu ve ma kanel el yenfuru kaffe felevla nefera min kulli firkatin minhum taifetu li yetefekahu fid ve la yunziru kamhum izarace bilehim le allehum yahserun Sadakallahu Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ve şümezen ve erham mevtana bi hürmetil Fatiha